K 사람�larda Netflix Yalnız Jilin S Nu Justin Bieber şimdi PNC You bizdeki <laughs> bu konuda deprem yaşayan bir il olduğu için yapacağı binalarda yapacağı bütün yapılarda buna dikkat edecek ve bizler de dualarımızla bugün burada camimizde, kürsümüzde bundan 24 yıl önce rahmetli rahman'a kavuşan 240 deprem şehidimizin ve bütün şehitlerimizin ve en son asıl depremi olan Maraş'ta hayatını kaybeden 54 bin Müslüman kardeşimizin bu için burada program icra ediyoruz. Sizler de katıldınız. Rabbim hepinizden razı olsun. Tabi bütün şehitlerimiz için Kur'an kuşlarımızda, camilerimizde okunan hatimlerin, yasirlerin, tebarekelerin duasını yapmış olacağız. Öncelikle Rabbim bütün şehitlerimizde depremde hayatını kaybeden bütün Müslüman kardeşlerimize kalbi kadar rahmet eylesin. Ve ülkemizde 17 7 Ağustos depreminde, daha sonra Afrika Kasım Düzce depreminde, 73 Kasım Düzce depreminde, en son Bağış depreminde ve daha önceki dönemlerdeki depremlerde bizim gibi yaşayan, hayatını idame ettiren birçok Müslüman kardeşimizi dualarla son kurula uğradık. Ve çok canlar, çok tanıdıklarımız dünyadan ayrıldılar, Yaralar oldu. Ve depremde çok büyük e, hasar alanlar oldu. Rabbim Amin... bütün ömürlerimize rahmet eylesin. Hem de bugün yaşayanlar olarak deprem çeki göz önünde bulunduralım. Yaptığımız her işi en güzel şekilde yapmak, en iyi şekilde yapmanın bir sorumluluk gerektirdiğini burada düşünceler söylemek istiyorum. Kesinlikle yani gerçekliğini düşündü. Ve devletin yaptığı şu hedefle bu davanın da uygulamaya değerli bir vasıla geldi. Allah'ın olsun, şükür olsun. Bizleri Müslüman olarak yarattı, Müslüman olarak yaşıyoruz. Müslüman bir ülke bu camimizde bundan 24 yıl önce deprem vesilesiyle hayatını kaybeden deprem şehitlerimizin ruhları için, şehitlerimizin ölmüşlerinin şehitlerimize en son asıl depremi olarak Maraş'ta hayatını kaybeden deprem şehitlerimize, bütün şehitlerimize, ölmüşlerimize rahmet eyledik. <laughs> Yaşantıyı bizlere nasip edin. Bizleri bu manada bize engel olacak şeytandan nefis konuda her birimizin bize vermiş olduğu en büyük nimet olan aklımızı en iyi kullanmayı bizlere nasip edin bizlere nasip edin. Bizleri günden beş vakit huzurunda kıyama duvarlarına emredin. Dua edeceksen.